Günlük al sat yapıyorsanız ihtiyacınız olan en net sinyalleri sizlere verecek bir al sat sistemi. Sistem hatalı sinyalleri elemeye yönelik ve yüzde doksan sekiz nokta bir gibi çok büyük yüzdeyle kazandırmaya yönelik bir al sat sistemidir arkadaşlar. En büyük yükseliş trendlerinden en büyük düşüş trendlerine kadar bütün sinyalleri en doğru noktada bizlere vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve stop loss noktamızı nereye koyabiliriz, nasıl teyitler alabiliriz ve satışımızı nerede yapmalıyız hepsini A'dan Z'ye sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugüne kadar on beş bin saatlik trade deneyimimden sonra test ettiğim ve testlerde en başarılı olmuş indikatörlerden bir tanesi olan ve bu indikatörün sonucu da yüzde doksan sekiz nokta birdir arkadaşlar. Bu indikatör sistemini bu videomuzda sizlere ücretsiz bir şekilde veriyorum. Ekranda görmüş olduğunuz gibi sistem hatalı sinyalleri elemeye yönelik ve çok büyük yüzdeyle kazandırmaya yönelik bir al sat sistemidir arkadaşlar. Günlük al sat yapıyorsanız ihtiyacınız olan en net sinyalleri sizlere verecek bir al sat sistemi ve bu sistemi kullandığınızda tradelerinizde inanılmaz bir başarı yakaladığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Bu indikatör sisteminin sinyallerini incelediğimizde ekranda da görmüş olduğunuz gibi çok büyük oranda doğru sinyaller verdiğini ve en büyük yükseliş trendlerinden en büyük düşüş trendlerine kadar bütün sinyalleri en doğru noktada bizlere vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve indikatörler üç tane, bu üç indikatör birbirlerinin hatalı sinyallerini tamamıyla eliyor arkadaşlar. Eğer biri hata yaparsa diğeri yapmıyor, bir diğeri yaparsa diğeri yapmıyor. Yani tamamen sistematik bir şekilde indikatör sistemimiz çalışıyor arkadaşlar ve genel olarak kazandırdığı yüzdeler çok net. Yani yüzde beş gibi, yüzde on gibi yüksek yüzdelerle kazandırıyor ve hiçbir büyük yükseliş trendini veya hiçbir büyük düşüş trendini kaçırmıyor arkadaşlar. Bu da yine sistemin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Videonun içerisinde zaten nasıl hatalı sinyalleri saptayacağımızı, bu sistemi ücretsiz bir şekilde nasıl kullanacağımızı A'dan Z'ye sizlere anlatacağım. Bu video YouTube'da karşınıza çıktıysa bu videoyu daha önceden beğenen bir arkadaşımız sayesindedir arkadaşlar. Sizler de bu videoların başka insanlara erişmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen bu sistemin A'dan Z'ye kurulumu bölümüne geçelim ve stop loss noktamızı nereye koyabiliriz, nasıl teyitler alabiliriz ve satışımızı nerede yapmalıyız hepsini A'dan Z'ye sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle buradaki sistemimizde üç tane indikatör kullanıyoruz ve bildiğiniz gibi TradingView'da üç indikatöre izin verilmiyor. Sadece iki indikatör kullanabiliyoruz. Ancak şu şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz. İndikatörlerden bir tanesini şu şekilde gizleyip yeni bir indikatörü grafiklere entegre ettikten sonra sırayla teyit alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunu da sizlere göstereceğim. Benim ücretli üyeliğim olduğu için tabii rahat bir şekilde üç indikatörü beraber kullanabiliyorum. Bu üç indikatörlü sistemlerden bir tanesi, çünkü aşağıdaki indikatörü çıkarttığımızda yukarıdaki iki indikatör aşağıdaki indikatörle beraber kullanılmasından daha az başarılı oluyor. Fakat üç indikatörü birlikte kullandığımızda inanılmaz bir başarı yakaladığımızı göreceksiniz arkadaşlar. yüzde doksan sekiz nokta bir gibi en başarılı noktalarda sinyalleri veriyor ve şu şekilde hatalı sinyalleri de bizlere net bir şekilde saptıyor arkadaşlar. Şimdi bu al sat sistemini kurmak için tradingview nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve buradan arama bölümüne üstel hareketli ortalama E M A tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz.
Bildiğiniz gibi hareketli ortalama indikatörleri son zamanlarda çok güzel bir şekilde çalışmaya başladı ve bunun üzerine bizler de indikatör sistemleri geliştirmeye başladık ve çok başarılı sistemler elde ettik. Özellikle Bitcoin'in son zamanlardaki fiyatlanmalarından dolayı çok güzel bir şekilde indikatörlerin çalıştığını görüyoruz. Zaten bu dönemde hem düşüş trendlerinde hem de yükseliş trendlerinde en iyi çalışan indikatör sistemlerini sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan üstel hareketli ortalama yani E M A'nın ayarlarına bir kez tıklıyoruz. Bakın burada çok önemli bir ayarımız var, yirmi iki. Buradaki indikatör sistemine tamamıyla entegre olması için buradaki indikatörün bunu yirmi iki yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında stil bölümüne geldiğimizde buradan sadece E M A'yı açık bırakabilirsiniz ve dilediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Ben maviyi tercih ettim. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalacak ve daha sonrasında tamama basıyoruz. İlk indikatörümüzde arkadaşlar klasik üstel hareketli ortalama mantığı. Fiyatlar buradaki mavi çizginin altındaysa olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Üstündeyse de olumlu bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Zaten sistemimizden tek bir yükseliş sinyali ve tek bir düşüş sinyalini en net şekilde nasıl alabileceğimizi videonun içerisinde sizlere göstereceğim. İndikatörleri tek tek anlatmama gerek yok. Burada zaten tek bir sinyali nasıl alacağımızı göstereceğim. İkinci indikatörümüz half trend arkadaşlar. Trendleri en dip ve en tepe noktalarda göstermeyi hedefleyen bir indikatördür ve çok da beğenilmiş bir indikatör son zamanlarda. Çok güzel sinyalleri var ve bu sinyalleri ne yapıyoruz? Tek başına kullanmıyoruz. Buradaki indikatör sistemimizde hatalı sinyalleri elemesi için kullanıyoruz arkadaşlar. Öncelikle tıklayalım ve grafiklerimizi entegre edelim. Örnek olarak sistemimiz tam olarak buradaki noktada bizlere bir yükseliş sinyali verirken fiyatlarımızın düştüğünü görüyoruz. Burada devreye half trend indikatörümüz giriyor ve burada bizlere bir hatalı sinyal var. Burada işleme girme diyor ve burada işleme sokmuyor bizi arkadaşlar. Bu da yine bu indikatörün ne kadar önemli olduğunu bu sistem üzerinde bizlere gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada gördüğünüz yükseliş sinyalini burada vermeyerek bizlere yükselişin olmayacağını söylüyor. Bu indikatörümüzün ayarları ise arkadaşlar hemen gelelim. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalacak. Stil bölümünde aynı şekilde güncellemelerinizi yapabilirsiniz. Renklendirme dahil hepsini aynı şekilde yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Sonrasında girdiler bölümüne geldiğimizde burada iki ve bir olarak güncellemelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. iki ve bir ayarı çok güzel bir şekilde çalışacaktır bizlere bu sistemde, özellikle buradaki yirmi iki ayarıyla entegre bir şekilde. The Willy indikatörümüzde geleceğiz şimdi arkadaşlar. Üçüncü indikatörümüz göstergeler bölümüne geliyoruz ve buradan Williams yüzde R yazmamız yeterli olacaktır. Bakın burada tıklayıp grafiklerimizi entegre edebiliriz. The Willy şeklinde karşımıza çıkacak. Topluluk kısmından açacağız arkadaşlar. bin sekiz yüz altmış dokuz beğenisi mevcut. Tıklayarak grafiklerimizi entegre edeceğiz ve daha sonrasında buradaki şekli dönüştüreceğiz zaten. Buradan hemen bu indikatörün de ayarlarına geliyoruz. kırk beşe on üç arkadaşlar. Bu da yine bizim için önemli bir ayardır. Burada kırk beşine üstteki yirmi iki ayarına entegredir. kırk beş olarak güncelledik. Stil bölümüne geldiğimizde Williams R'yi ve üst bandı açık bırakıyoruz sadece ve bunu eksi elli yapıyoruz. Neden? Çünkü ortaya bir çizgi koymak istiyoruz. Aşağıda ve yukarıda normalde çizgileri. Biz sadece ortaya bir çizgi koymak istiyoruz. İsterseniz buradan da kalınlığında vesaire artırabilirsiniz. Bizim için burada önemli olan nokta eksi elli seviyesi ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve karşımıza bu şekilde bir indikatör sistemi çıktı arkadaşlar. Mükemmel bir indikatör olduğunu zaten göreceksiniz. Şöyle aşağıya biraz indireyim kendimi. Şuradan bakın arkadaşlar, kaydet butonuna tıklayıp buradan indikatör sistemini kaydedebilirsiniz. Vermiş olduğu doğru sinyallerin üzerine tik koydum arkadaşlar Bu şekilde vermiş olduğu sinyalleri de ekran üstünden görebilirsiniz. Son zamanlarda çok başarılı sinyaller vermiş olduğunu zaten sizler de test edip görebilirsiniz arkadaşlar. Bir saatlik zaman dilimleri başta olmak üzere bütün zaman dilimlerini test edebilirsiniz ve alıcının ve satıcının olduğu bütün grafiklerde çalışıyor. Yani ne demek istiyorum? Bitcoin, Ethereum, hisse senetleri, Forex, Binomo gibi alıcı ve satıcı varsa, bir grafik varsa her grafikte en iyi şekilde çalıştığını gördüm arkadaşlar. Bir saatlik zaman dilimlerinde de test ettim. Mükemmel bir başarı sağladı. Sizler de mutlaka backtestlerinizi yapın arkadaşlar. Mevcut bir varlıkta al sat yapmadan önce backtestlerle teyit etmenizi öneririm. Buradaki sistemimiz en iyi şekilde çalışıyor olmasına rağmen kullanımı da çok çok kolay arkadaşlar. Tam olarak sizlere anlattığım gibi al ve sat sinyalleri aldığınızda fiyatların tam olarak sinyalinize uyum sağladığını göreceksiniz trade yaparken net bir şekilde bunu sizlere gösterecek. Öncelikle arkadaşlar buradaki al sat sisteminden bir yükseliş sinyali almak için size şu anda anlatacağım koşulların yerine gelmesi gerekiyor. Birincisi, bir süre boyunca buradaki fiyatların mavi çizginin altında seyretmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mavi çizginin altında çok güzel. İlk koşulumuz şu anda yerine geldi. Bir süredir bakın bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Zaten biraz grafiklerimizi geriye çektiğimizde ve bu şekilde biraz büyük resmi incelediğimizde zaten fiyatların genel olarak aşağı yönlü gitmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şurayı mesela görmeyelim. Baktığımız zaman arkadaşlar genel olarak fiyatlar aşağı yönlü doğru gitmekte. Aşağı doğru gidiyor ve bir yerden sonra tepki alıp yukarı yönlü gitmesini zaten burada bekliyoruz. Biz zaten neyi bekliyoruz arkadaşlar? Tam olarak düşüş trendinin bittiği noktayı bekliyoruz. Tam olarak en dibi tespit etmek için. Şimdi ne yaptık? Burada aşağılarda seyretmeye devam etti ve daha sonra buradaki mumlardan bir tanesi buradaki mavi çizginin üzerine çıktı bakın. Şöyle hemen göstereyim. Direkt fiyat çizgisiyle gösteriyorum. Bakın burada üzerine çıkmış olduğunu görüyoruz. Üzerine çıktıktan sonra aşağıdaki indikatörümüzü hemen kontrol ediyoruz ve yine burada da uzun bir süredir eksi elli seviyesinin altında buradaki sarı çizginin seyrettiğini görüyoruz. Yani burada da olumsuz bir trendde olduğumuzu bir süredir görüyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki indikatörde sarı çizgi eksi ellinin altındaysa olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Eğer üstündeyse de olumlu bir trendde olmuş olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki indikatörde bizlere kesişimlerle trend değişimlerini söylüyor. Ayrıca hangi trendde olduğumuzda çok net bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ufak düşüş trendlerinde, büyük düşüş trendlerinde veya büyük yükseliş trendlerinde, ufak yükseliş trendlerinde en doğru noktalarda bizlere söyleyen bir al sat indikatörü. Biz burada neden faydalanacağız? Uzun bir süredir düşüş trendinde mi bunu anlamak için aşağıdaki indikatörümüzden faydalanacağız ve kesişim sinyalleriyle bir yükseliş sinyali tespit etmek isteyeceğiz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi burada bir al sinyali tespit etmiştik ilk indikatörümüzden. Daha sonrasında aşağıdaki indikatörümüze baktığımızda aşağıdan bir yukarı doğru buradaki eksi elliyi kesişim sinyali gelmiş mi? İkinci koşulumuzda gerçekleşmiş ve daha sonrasında üçüncü koşulumuz yakın bir zamanda, çok yakın bir zamanda olması önemli bizim için ama tabii ki de böyle çok sonralarda sinyal vermemesi önemli. Tam olarak bu şekilde bakın yakın bir noktada bizlere bir half trendten yükseliş sinyalin gelmesi bizler için bir yükseliş sinyalidir arkadaşlar ve bu şekilde en doğru noktada sinyalimizi tespit edebiliriz. Peki half trendin sinyali burada olmamış olsaydı ne yapacaktık? Hayır arkadaşlar, işleme girmeyeceğiz. Kesinlikle işleme girmiyoruz çünkü bu şekilde ilk olarak test ettim. Half trend ve E M A'ya ettim. E M A ve D W'ye ettim ve bu şekilde arkadaşlar üç indikatörün de birbirine ihtiyacı olduğunu gördüm. Hatalı sinyalleri Eleme açısından. Örnek olarak buradaki noktada E M A indikatörümüzden bir yükseliş sinyali almışız. Bakın aşağıdan yukarı doğru kesmiş. Belirli bir süredir de mavi çizginin altında seyrediyormuş ve aşağıda da olumsuz bir trend varmış. Ancak E M A'dan sinyal gelmiş. Half trendten de sinyal vermiş fakat bu sefer de aşağıdaki indikatörümüzden bir kesişim sinyali gelmemiş ve doğru noktada bir sinyal almadığımızı bizlere söylüyor ve bakın kesişim olmadığı için bizi işleme sokmayarak bir hatalı sinyali de bu şekilde sistemimiz eliyor arkadaşlar. Örnek olarak buradaki noktada da half trendten bir sinyal gelmediğini ve bu yüzden yine bir hatalı sinyali elediğimizi görüyoruz arkadaşlar. Veya bakın buraya baktığımızda bu sefer aşağıdaki indikatörden sinyal gelmediğini ve yine yükseliş sinyalimizin geçersiz olduğunu ve hatalı sinyalimizi saptamış olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Birçok hatalı sinyali bu şekilde eleyebiliriz. Bu yöntem çok çok önemli hatalı sinyalleri eleme noktasında. Buradaki al sinyalimizi nasıl tespit ediyormuşuz arkadaşlar? İlk olarak mavi çizginin üzerine çıkacak, aşağıdaki indikatörümüzden bir kesişim gelecek ve daha sonrasında yakın bir zamanda half trendten bir yükseliş sinyali görmemiz gerekiyor. Bu şekilde yükseliş sinyallerini tespit edebiliriz. Şu anda direkt olarak işleme girmek mantıklı mı? Şu şekilde de bir yöntem izleyebilirsiniz. Çünkü bunu çok fazla gördüm arkadaşlar. Bu şekilde bir sinyal aldıktan sonra buradaki mavi çizgiye fiyatlarımız test ettikten veya biraz daha altına indikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi veya burada görmüş olduğunuz gibi bakın burada yine çok güzel bir sinyalimiz var. Buradan ne yapmış? Şunu temizleyelim şöyle. Fiyatlarımız mavi çizginin bakın üzerine çıkmış tam olarak buradaki noktada ve burada bir kesişim de gelmiş. Evet, çok güzel ve daha sonrasında half trend indikatörümüzden bir yükseliş sinyalimizi tespit ettiğimizi de görüyoruz arkadaşlar ve beklemeye başlıyoruz ve ne yaptık bakın burada fiyatların mavi çizgiyi test etmesini veya aşağı inmesini bekledik arkadaşlar ve burada bizim için bir al sinyali gelmiş ve bu al sinyalinden sonra çok büyük bir yükseliş trendinin başlamış olduğunu ve yüzde on yedilik bir yükselişin gelmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. En büyük yükseliş trendlerinde tespit edebilen bir al sat sistemidir. Burada neyi anladık? İndikatör sistemimizden bir yükseliş sinyali aldıktan sonra buradaki mavi çizgiyi test etmesi bizlerin ufak düzeltmeleri de öngörmemizi sağlıyor arkadaşlar. Buna da dikkat ederseniz en doğru noktada, yani en dipte veya en tepede sinyal almış olursunuz arkadaşlar. Ancak tabii ki de şöyle durumlarda olabiliyor. Aynı anda bakın üstüne çıkmış olduğunu görüyoruz. Yine iki indikatörümüzün ve daha sonrasında half trend indikatörümüzden sinyalimizi tespit etmişiz ve bir düzeltme yapmadan direkt olarak yönünü yukarı doğru vermiş arkadaşlar. Bu şekilde yükselişler olabiliyor ancak en garanti yöntem bu şekilde mavi çizgiyi test etmesidir. Bunu da belirtmek isterim. Bu da önemli bir bilgi. Yine düşüş sinyallerimizi incelediğimizde burada uzun bir süredir bir yükseliş trendinde olmamızı bekliyoruz arkadaşlar. Bakın sarı çizgi eksi ellinin üzerinde, fiyatlarımız da mavi çizginin üzerinde, yani olumlu bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Fiyatları bakın şu şekilde biraz grafiği geriye çekip de incelediğimizde zaten genel olarak bir olumlu trendde olduğumuzu anlıyoruz. Biz neyi bekleyeceğiz? Düşüşün başlayacağını yavaş yavaş anlamamız gerekiyor. Çünkü uzun bir süredir yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Ardından bakın şurada bir kesişim geliyor aşağıdaki indikatörümüzden ve fiyatların da mavi çizginin aşağısına inmiş olduğunu görüyoruz. Ayrıca bakın half trendten de bir düşüş trendi sinyali tespit etmişiz ve bu şekilde bir düşüşü en tepe noktada tespit edebiliyoruz arkadaşlar ve burada da aynı şekilde fiyatların mavi çizgi test ettiğini ve tekrar yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz sizlerle birlikte. Buradaki al sat sistemimizde stop loss için mavi çizginin altına belirli bir yüzde belirleyerek stop yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Stop loss noktanızı örnek olarak burada alım yaptıktan sonra şunu şuradan bir temizleyelim. Alım yaptıktan sonra buradaki mavi çizginin altına yerleştirebilirsiniz ve daha sonrasında mavi çizgi bu şekilde yukarı yönlü devam ettikçe sizler de stopunuzu yavaş yavaş arttırabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki mavi çizgiyle aranızda her zaman bir yüzde belirlemeniz gerekiyor. Çünkü bu şekilde mavi çizgiyi test ettikten sonra yönünü tekrar yukarı doğru verebilir. Biz zaten ne yapıyoruz? Mavi çizgiyi genel olarak test etmesini bekliyoruz. Burada da baktığımız zaman bakın mavi çizgiyi test etmiş olduğunu ve daha sonrasında direkt olarak yönünü yukarı doğru vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da mavi çizgiyi test etmesinden sonra almamızın ne kadar bizim işimize yarayacağı ile alakalı bizlere bilgi veriyor arkadaşlar. Sistemimize baktığımızda bütün indikatör sinyallerinin birbirlerini teyit etmesinin önemini anlıyoruz arkadaşlar. Örnek olarak burada düşüş sinyali vermiş fakat düşüş olmamış. Burada da yükseliş sinyali vermiş fakat büyük bir yükseliş trendi gerçekleşmemiş. Burada ne anlıyoruz arkadaşlar? Hatalı sinyallerin sürekli olarak elendiğini ve filtrelendiğini görüyoruz sizlerle birlikte. Burada da bakın yine yüzde on dokuzluk bir çok büyük yükseliş trendinin başlamış olduğunu görüyoruz. Son olarak bu örneği vereceğim sizlere ve birkaç püf noktasından bahsedeceğim. Burada bakın kesişim gerçekleşmiş, ardından half trendten sinyalimiz var. Yeni bir geçiş görüyoruz bakın. Fiyatlarımızın mavi çizginin üstüne çıkmış olduğunu görüyoruz ve bakın test etmesi şu açıdan önemli. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir süre devam ediyor ve ardından mavi çizginin altına fiyatımızın sarkmış olduğunu görüyoruz. Yani buradaki bölgede almanın önemini anlıyoruz arkadaşlar ve stop loss noktamızın yine mavi çizginin altına bir yüzde belirlenerek sürdürülmesinin önemini anlıyoruz sizlerle birlikte. Satış noktası olarak da arkadaşlar bir sonraki half trend düşüş sinyali veya stop loss yükseltme taktiği belirlenebilir. Örnek olarak stopumuzu buraya koyduysak yükseliş devam ettikçe yavaş yavaş arttırmak bizim için faydalı olacaktır arkadaşlar. Özellikle yüzdeyi de biraz geniş tutarsak trendlerin sonuna kadar takip edebileceğimizi sizler de göreceksiniz stop loss yükseltme taktiğiyle. Bu şekilde burada aradaki karları realize edebiliriz stop loss yükseltme taktiğimizi kullanırsak. Bir ikinci yöntemde dediğim gibi buradaki half trendin ikinci düşüş sinyalini vermesidir. Sizler de mutlaka bu sistemi backtest yaparak kontrol edin arkadaşlar. Ne kadar iyi bir sistem olduğunu göreceksiniz. Son bir örnekten bahsedelim sizlere. En son burada üstteki iki indikatör bizlere bir yükseliş sinyali vermiş. Fakat aşağıdaki indikatör yine bir kesişim yapmayarak bizlere buradaki sinyalin hatalı olduğunu söylemiş ve görmüş olduğunuz gibi yükseliş sinyalinden sonra bir yükseliş gelmemiş ve düşüş devam etmiş. Yani düşüşün devam edeceğini de bizlere net bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Şöyle bir püf noktadan bahsetmem gerekirse bu şekilde üç indikatörden bir tanesi hatalı sinyali saptadığında genel olarak zıttına bir işlem açmak bizim için faydalı olabilir. Çünkü örneklerde bunu çok fazla gördüm. Örnek olarak burada baktığımız zaman üstteki indikatör yükseliş sinyali veriyor. İkinci indikatör yükseliş sinyali veriyor. Fakat aşağıdaki indikatör bizlere bir yükseliş sinyali vermiyor. Böyle durumlarda yükseliş sinyali yerine düşüş sinyalinin geleceğini anlayabiliriz arkadaşlar veya tam tersi bir düşüş sinyalinde hatalı sinyal tespit edersek bu da bizim için bir yükseliş sinyalinin gelebileceğinin sinyalini veriyor olabilir. Bunu da belirtmek isterim. Bunun da üzerinde mutlaka çalışın arkadaşlar. Özellikle yükseliş sinyallerinin öncesinde bu şekilde büyük düşüş trendlerinin olması ve daha sonrasında üç indikatörün de bizlere istediğimiz sinyali vermesi bizim için çok güçlü bir al sinyalidir. Bunun da altını çizmek isterim. Mutlaka dediklerimi harfiyen uygulayın. Çok işinize yarayacağından emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Buradaki sistemi Heikin Ashi mum grafiklerinde de kullanabilirsiniz. Çok faydasını göreceksiniz, buna eminim. Normal mum grafiklerinde çalışıyor genel olarak. Ben de testleri normal mum grafiklerinde yaptım. Fakat sizler dilerseniz Heikin Ashi mum grafiklerinde de test edebilirsiniz arkadaşlar. Heikin Ashi'de de incelediğimde başarılı bir şekilde çalışmış olduğunu gördüm. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Çok işinize yarayacağından emin olduğum bir sistem. Mutlaka backtestinizi yapın. Bana teşekkür edeceğinizden eminim bu sistemi kullandığınızda ve ne kadar iyi çalıştığını gördüğünüzde ücretsiz bir şekilde sistemi kullanabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim premium üyeliğini alıp ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemime sahip olabilirsiniz.